Ne diyorsun anne? Dehşet hareketlerini görebilecek miyiz? Lütfen.
Peki, madem ısrar ediyorsun. İki yarasa kuyruğu çırpışana kadar dönerim.
Canavar dünyası ne de eşsizdir. Başka örneği yoktur. Sörf yapmak en korkutucu deneyim. Bundan daha korkunç bir şey yok derler. Yüklenin sörf tahtasını, sörfe başlayın. Dolunayın altında. Transilvanya'da yaşayan her hortlak dalgaya tutunmalı. Kendine bir koridor bul istersen. Kırılan dalgalarda dikkatli ol. Çığlığın geliyor hisset, kaymaya başla. Dolunayın altında. Okyanus kokusu beni büyüledi. Bir dev duygu bu içimde özgürleşti. Dalgalar kırılıyorlar bak kayalara. Dolunayın altında. Dolunayın altında.